O alemi bilen bir avukat lazım.
Ece, Fikret diye biri geldi. Seni soruyor, tanıyor musun?
Amcamın sağ koludur. Ne işi varmış burada? Hayırdır Fikret? Girsene içeri.
Yok Ece Hanım. Ömer'le görüşecektim de evde değilmiş.
Yüzün neden böyle? Bir şey mi oldu? Söyle ben iletirim. Kim bu? Efendim?
Canım Süreyya ben. Numaram yoktur sende.
Ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim? Yanında olduğumuzu söylemek için aradım.
Sinirlerimi bozmak için aradıysan... Böyle şeylerden etkilenmem ben.
Canım senin haberin yok mu?
Neyden haberim yok mu?
Aa, kıyamam sana. Demek sana söylememişler. Başın sağ olsun canım. Amcanı kaybettik.
Ne diyorsun sen?
Artık ailem biziz tatlım. Sakın kendini yalnız hissetme. Cenazeyi getirtiyorum. Senin hiçbir şeyle ilgilenmene gerek yok.
Benden de, cenazemden de uzak durun. Bana söyleyecek cesaretin yoktu, Ömer'e mi söyletecektin?
Ece Hanım.
Sayende amcamın ölümünü düşmanlarımızdan öğrendim. Defol git buradan. Gözüm görmesin bir daha seni. Amcam ölmüş. Kızım gel. Gel kızım. Otur.
Ne kadar acımasızsın Süreyya bacı. Kızcağızın bir amcası vardı.
Benim terbiyem biraz can acıtır abi. Bilirsin. Ama sonunda mum gibi olacak.
Hey gidi harbi hey. O kadar sakatat yedin, yine kurtaramadın.
Bu kirve bir işler çeviriyor. Ha? Tatar'la, Ömer'le. Sen bir şey biliyor musun Süreyya Bacı?
Kirve bir şey yapıyorsa hem senin menfaatinedir hem benim menfaatimedir. Bilmemiz gerekseydi bize söylerdi.
Bunlara inanıyor musunuz siz gerçekten?
Sana inandırıcı gelmiyor mu?
Açıkçası gelmiyor. Perde arkasında dünyayı yöneten gizli aileler, gizli toplantılar, şeytani planlar. İnternet bunun gibi komplo teorileriyle dolu.
Neden bu kadar çok komplo teorisi var hiç düşündün mü?
İnsanlar beceriksizliklerini paylaşmayı sevmezler. Ben yapamadım, yapamıyorum demektense birileri bana engel oldu demek her zaman daha kolaydır.
Haklısın ama tek sebep bu değil. Hakikati gizlemenin en iyi yolu etrafına yalandan duvarlar örmektir. Bu komplo teorilerinin çoğunu kendileri ortaya çıkartıyorlar. O kadar çok dezenformasyon yapıyorlar ki sonunda her şey inandırıcılığını yitiriyor.
Diyelim dedikleriniz doğru. Böyle bir güç odağının kirveyle benimle ne işi var?
Konsorsiyum ne hükümetlere ne istihbarat örgütlerine benzer. Ulusal çıkarları, dengeleri, hesap verecek seçmenleri yoktur. Bu yüzden istediklerini almak için yapamayacakları eylem, kullanamayacakları insan da yoktur.
Amaçları ne peki?
Kirve şu anda elimizdeki tek ipucu olduğuna göre bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Teklifini kabul edeceksin.
Şamil Bey, bana kirveyi öldür deyin, al onu sorgula deyin, canım pahasına yapayım. Ama beni kirveyle aynı masaya oturtmayın.
Gerçek kahramanlar bu vatan için sadece ölmeyi göze almazlar baba yiğit. Gerektiğinde ölümü, gerektiğinde ölümden de beterini yaşamayı göze alırlar.
O zaman benim size bir tavsiyem var. Gidin kendinize bir kahraman bulun. Çünkü benim ne kahraman olmaya niyetim var, ne de beni kirveyle uzlaştırabilecek bir güç.
Süreyya nerede? Neden beni karşılamaya gelmedi?
Harbi'nin cenazesiyle ilgileniyor Süreyya bacı. Bir an önce defnetmenin derdine düşmüş.
Harbi'nin mirasını almak için acele etmek lazım Gevaşlı. Meftayı gömeceksin ki sıra vasiyete gelsin.
Sen neyin peşindesin Kirve? Harbi'nin mirası, Ömer, Tatar. Ha? Biz de buraya bizim için geldiğini sanıyorduk. Ama aslında bizden başka sebepler de varmış.
Yarın öğreneceksin gözüm. Turhan'ı Ferhat'ı da çağırdım. Yarın size iyi haberlerim var.
Oldu olacak. Tatar'la Ömer'i de çağırsaydın da hep birlikte öğrenseydik niyetini.
Onların çoktan haberi var zaten gözüm. Önce hasımlarını ter.